İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Sıra sende Ali.
Babaannem bir tane üretmişti. Hmm, nasıl hatırlayamam?
Boş yere üzülme. Nasıl olsa yine hemen bilecektik. <laughs>
Ha, hatırladım. Bil bakalım. Bu gelen aslan mıdır? Gagası taştan mıdır? Boynunda mor gerdanlık yoksa gülistan mıdır?
Hmm.
Ee, cevap?
Ee, biraz düşünmek gerek ama değil mi?
Hmm.
Cevap veriyorum. Bahçıvan.
Gerdanlık takan bir bahçıvan.
<laughs>
Bunun bir cevabı var ama değil mi?
Tabii ki. Ama adı üstünde. Bilmece. <laughs> Cevabı bilene kadar söylemem.
Bence Ali cevabı unuttu. <laughs>
Hmm. Sizi net bir şekilde duyabiliyorum buradan.
Galiba oyuna sonra devam etmemiz gerekiyor.
Ha?
Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz Koca Çınar ama bir şeyi merak ediyorum.
Yardımcı olmayı çok isterim.
Bu gelen aslan mıdır, gagası taştan mıdır, boynunda mor gerdanlık yoksa gülistan mıdır? <laughs> Bu bilmecenin cevabı nedir Koca Çınar?
Ama bu haksızlık. Koca Çınar'a sorarak herkes cevap verir.
<laughs> Konuyu anladım galiba.
Hmm.
Çocuklar, tahmin ettiğiniz gibi yeni bir acil durumla karşı karşıyayız.
Yine Gürgen değil mi? Hiç pes etmiyor.
Sanırım yeni bir planı var.
Hmm. Hmm. Evet, sonunda tüm çizimler hazır. elli altının altısı, elde var beş, oradan da dokuz. <laughs> Bin tane lale işimizi fazlasıyla görür. Hmm. <laughs> Hmm.
Bu ne?
Kendime bir koru inşa edeceğim. Büyük Gürgen Korusu. Dünyanın en ihtişamlı korusu. <laughs>
Koru inşa etmek de nereden çıktı şimdi?
Astronot olup dünyaya adımı duyurunca senin gibi apartmanda mı yaşayayım Hasan? <laughs>
İhtişamı konusunda rakibim olmayacak diyorsun. Yanlış mı anladım?
Gayet iyi anlamışsın.
O halde seni kendine getireyim Gürgen.
Ne? Hı? Emirgan Korusu İstanbul'un en görkemli korusudur ve özellikle de laleleriyle insanları büyülemektedir. Hmm, demek öyle. Hmm. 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 Ay!
Tuttum.
Ay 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 ay.
Keşke tutmasaydım.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Hı? Hı?
Sadece planlarımızı merak etmiştim.
Hı?
<laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Büyük Gürgen Korusu.
Koru mu? Emirgan korusu gibi mi?
Hayır, bizimki lalelerle süslenmiş harika bir koru olacak.
Ama Emirgan korusunda da laleler var.
Hı? Ya laleler bir gün aniden ortadan kaybolursa?
Lütfen, lütfen. Bana da küçücük minnacık bir bahçede mi olmaz?
Hayır dedim, çekiştirmesene üstümü.
Ama neden patron? Benim de bir bahçem olsa ne olur ki?
Ee, hala bahçe diyor.
Yoksa koru yeterince büyük değil mi?
Büyük Gürgen Korusu kaç hektar üzerine inşa edilecek haberin var mı senin? Tam tamına yirmi beş hektar. Ne? İşte konağım tam burada olacak. Şurada da büyük bir göl ve tabii ki buralara da tam bin tane rengarenk lale.
yirmi beş hektar sanki çok da büyük değil.
Hı? Ne demek bu şimdi?
E şey, ya, yani nasıl desem yanlış hatırlamıyorsam Emirgan Korusu neredeyse elli hektar.
Hı? Hı? Hı?
İçinde tam üç köşk ve kocaman bir havuz var. Lale Festivali de her yıl orada yapılıyor.
Hmm.
Yeter! Sana Emirgan Korusu'nun büyüklüğünü anlat diyen oldu mu? Bir değil üç köşk varmış. Ha! Ben günlerdir uyumadım. Peki sen ne yaptın? İşin gücün sakarlık ve felaket tellallığı.
Yok patron, yanlış anladın.
Sana artık ihtiyacım yok. Bir daha sakın büyük Gürgen Korusu'nu küçük düşürecek tek kelime etme.
Yani artık bir takım değil miyiz? O halde ben babamın köyüne döneyim.
Bu sefer ne istiyor?
Arkadaşlar, Gürgen'in büyük bir koru inşa etmeye hazırlandığını biliyoruz. Bu konuda en büyük rakibi de...
Emirgan Korusu. Hmm. Çünkü ondan güzelini yapmak hiç ama hiç kolay değil.
Evet, çok doğru.
Hmm.
Peki saldırı ne zaman olacak?
Şu an sadece uyarı geldi. Gürgen eğer Emirgan Korusu'na yaklaşırsa Zeynep'in tableti vasıtasıyla size ulaşacağım.
Pekala Çınar.
Sen nasıl istersen.
Emirgan Korusu'na zarar vermeye kalkarsa karşısında bizi bulur.
Arkadaşlar, size güveniyorum.
Merak etme koca Çınar.
Hmm. Azmi, hadi geç kalıyor. Ben ne diyorum ki? Azmi yok artık. Sakardı, laftan anlamazdı ama iyi biriydi. Hiç değilse yanımdaydı. Bak şimdi böyle yapayalnız kaldın Gürgen Bey. Çocuğa o kadar bağıracak ne vardı ki? Onu geri getirmenin bir yolu olmalı. Ah, benim de bir bahçem olsun diye yalvarmıştı. Azmi bahçesi için artık her şey hazır. <laughs> Artık beni kimse durduramaz. <laughs>
Şimdiye kadar Gürgen'den bir ses çıkmalıydı.
Hı hı.
Belki de korkmuştur, ne dersin?
Hiç sanmıyorum. Gürgen'den bahsediyoruz.
Koca koruya ne yapabilir ki? Yani aklıma bir şey gelmiyor.
Hmm.
Hı? Koca Çınar değil mi?
Evet.
Ne diyor?
Gürgen harekete geçmiş mi?
Şimdi harekete geçmiş. Bir kamyonla Emirgan Korusu'na doğru hızla yola çıkmış.
Bizden önce varacaktır.
Çınar onun arabasını gösteren bir sinyal yollayabiliyor bize arkadaşlar. Bakın.
Oo. Zeynep, bizi bilgilendirir misin?
Emirgan Korusu İstanbul Boğazı kıyısında kocaman bir alanda yer alıyor. İçerisinde sarı köşk, beyaz köşk ve pembe köşk var. Tabii çok güzel laleleri ve harika bir gölü de unutmayalım. Kamyonet hala duruyor. Gürgen buralarda bir yerde.
Hmm, gelin arkadaşlar.
Etrafta sanki eksik bir şeyler var.
Köşklere zarar vermeyi düşünüyor olabilir. Hepsini teker teker kontrol edelim.
Laleler, laleler yok.
Anlamalıydım.
Pembe köşkün de bütün lalelerini sökmüş.
Ona gününü göstereceğiz, merak etme.
Arkadaşlar hemen Beyaz Köşk'e gitmeliyiz. Bir tek orası kaldı. Ali, Elif, siz köşkün balkonuna çıkıp etrafa iyice bakın.
Hı hı. Bakın, işte orada.
Hı?
Hmm, eh, burada da buldular beni. Bu kadarı yeter de artar bile. Hemen kaçmalıyım.
Daha hızlı kaçıyor.
Geç kaldık. Bütün laleleri söküp götürüyor.
Daha hiçbir şey bitmedi. Kestirmeleri kullanıp Gürgen'i durdurabiliriz.
Ya şimdi yine olmadık bir yerden çıkmasın bu çocuklar. Aman çıksalar ne olacak ki? Nasıl olsa bu kez ben kazandım. <laughs> Şimdi hemen Azmi'ye sürprizimi yapmalıyım. Ee, Azmi'yi haksız yere suçladım. O yokken de bütün talihsizlikler beni buluyor. Olamaz! Nereden aldın ehliyeti sen? Böyle şey olur mu hiç? Ne?
Hepsini değiştirdik mi?
<laughs> Evet.
Gürgen'in yüzünün halini görmek isterdim.
Hadi bizi görmeden uzaklaşalım ve laleleri yerine dikelim.
Hmm, Azmi'nin babasının köyü burası olmalı.
Ha? Ha?
<laughs>
Patron.
Seni burada bırakacağımı mı sandın Azmi?
O kamyonda ne var?
Bu da en büyük sürpriz. Gel de kendin bak bakalım. Gel gel.
Patron, bunlar benim için mi? İnanamıyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Hepsi değil ama. Büyük Gürgen Korusu'ndaki bahçeni süsleyecek kadarı senin.
Çok lezzetlilermiş. Teşekkürler patron.
Oo, o elindeki de ne, ne Azmi?
E senin hediye getirdiğin taze soğanlar patron.
Hı? Soğan mı? Ne? Ne? Olamaz, olamaz. Bu imkansız. Bunlar, bunlar laleydi.
Patron, lale yenmez ki.
Azmi! Ah, ah! Yine o çocuklar her işime engel oluyorlar.
Tıpkı eskisi gibi.
Evet, çok güzel iş çıkardık arkadaşlar.
Ah, yorulduk ama değdi.
O halde Ali bize bir ödül verebilir.
<laughs> Ha?
Bu gelen aslan mıdır, gagası taştan mıdır, boynunda mor gerdanlık yoksa gülistan mıdır?
Buldum, lale.
<laughs>
Ee, cevabı ne Ali?
Çok basit demiştim. Güvercin.
Bence bahçıvan da olurmuş. <laughs>